Ay ay ay, gitti gitti. Ay. Ay. Ay vallahi gitti. Ay bir daha geliyor. Ana. Anam kaç tane geliyor anam. Allah'ım.
Taşa bak, taş nasıl geliyor bak ha. Görüyor musun? İki tane. Vay yavrum, oradan gelene bak oradan. Eyvah eyvah.
Bir yengemgil falan yokmuş burada, çocuk çocuk falan.
Allah'tan evde yoktuk biliyor musun?
Olsa yani evi içeride, ekmek evinden girip içeri.
Yoksa vallahi gittiydik hep beraber. Ki 80 santimlik duvarımız olmasına rağmen o duvara taş duvar yani bir de aynen.
Koskoca taş duvar yani, bir de eski örük.
Şu duvarın haline baksana, bak burası da 80 santim.
90 santimlik, 1 metrelik.
Buraya kurtardık.
Yani Allah korumuş
Allah korumuş.
Şu motorumuzun haline bak ya.
yani bu işte. Ya zaten bunu yıllardır söylüyoruz ama hiçbir baba yiğit çıkıp da dur diyemiyor.
Akıllara zarar ya. Evet muhtarım.
Kimseye sesimizi duyuramadık.
Doğru söylüyorsun bak. Bu anda burada olmamamız şans.
Yani bu birileri ölmeden birilerinin yetkili kim varsa artık buna önlem alması lazım.
Allah'tan denizde değildik o an. Doğru, doğru söylüyorum. Doğru söylüyorum.
Yukarıdan Mıcır Ocağı'ndan kepçenin taşı kaçırması sonucu yukarıdan Kelkaya Dağı'ndan fırlayan taş zıplaya zıplaya yukarıya vuruyor. Yukarıdan buraya vuruyor. Buradan bu seti biz yaptırmıştık zaten. Evlere en azından önlem olsun diye kendimiz belediyeyle. Sete vuruyor. Setten atlayıp halkımızın evinin ekmek evinden ana duvara eve vuruyor. Biraz sonra da göreceğiniz içeride. İçeriği de patlatmış duvarları odanın. Görmüş olduğunuz gibi kaya parçası mahalle halkımızdan vatandaşımızın evine girdi, ekmek evinden. Allah'tan ki burada ailesi yokmuş. Şehir merkezine gitmiş çocuklarının yanına. Yani bu kaçıncı oldu artık. Daha önceleri de defalarca bu tekrarlandı. Bir tane bir yetkililer geliyor, bizde yetki yok diyor. Bu ocağın durmasını istiyoruz. Burada bir vatandaş ölseydi, ev sahibinin çocukları burada ekmek ediyor olsaydı, hiçbir şeyden haberi yok. Taş üzerine gelse Allah göstermesin bir acı haberle karşılaşabilirdik. Bir acı haber olunca mı bu yetkili birimler harekete geçecek anlayamıyorum artık. Görmüş olduğunuz gibi adamın evi mahvolmuş. Deposu, ekmek evi. Biraz sonra da göreceksiniz içeride içeriği falan bir metrelik yaklaşık eski yapı, taş duvar.
İçeriği falan patlatmış. Yani hele ki biz sadece can kaybı olmadığına seviniyoruz. Ama biz bu ocağı istemiyoruz artık. Yıllardan beri anlatıyoruz, şikayette bulunuyoruz, mahkemeler. Bıktık artık. Buradaki yaşayan, Aşağıdağdere köyündeki yaşayan halkın can ve mal güvenliği çok tehlikede. Köyün huzuru kalmadı. Bilmiyorum artık bundan sonra ilgilenecekler mi? Yıl 2024 olmuş. Hala biz bu taş ocağıyla uğraşıyoruz. Burada birileri ölünce mi dur diyecekler artık? Öleni geri getirebilecekler mi dur demeyle? Önceden önlem alınmasını istiyoruz yıllardan beri. Defalarca taşlar yağdı. 1 Mayıs 2016'da da Ali Sarıtaş diye vatandaşımızın evinin aynı bu şekilde deposunu deldi. Devam ediyor. Biz yetkili birimlere söylüyoruz. Biz vicdanen rahatız. Vatandaşımızın isteklerini, huzursuz olduğunu, can ve mal güvenliğinin tehlikede olduğunu her yere bildirdik. Bu saatten sonra da birileri ölürse, bu ocağı durdurmuyorsa vicdanen onlar bilecek. Çünkü bizde yetki yok. Biz sadece köprü görevi görüyoruz halkla.
Duvarını da zarar gördü. Dışarıdaki taşın büyüklüğünü gördünüz. En az 3 ton. 3 ton bir taş yukarıdan 150 metreden düştüğünde ne olur? Herhalde bir 300 ton falan olur. Çatıya olduğu gibi delmiş, kocaman motora parçaladığı gibi 80 santimlikte taş duvarımızı görüyorsunuz ne hale getirmiş. Allah muhafaza ya. Böyle bir hoyrat çalışma, böyle bir düzensiz çalışma, böyle bir sorumsuz çalışma. Yetkileri mi yok? Yukarıdaki kepçecileri söylüyorum, denetleyenleri mi yok? İnsan hayatı bu kadar kolay ve basit mi? Ne gerekiyorsa yapalım. Bir canlının üzerine düşseydi ne gerekeni nasıl yapacaktınız? Şimdi ben size soruyorum. Hadi biri cevap versin bunu bana. Sabahleyin Kaymakam Bey de aynısını söyledim. Kim bunun yetkilisi? Kim bunun sorumlusu? Neden bu kadar hoyratlık?
Ümmü Karasaç teyzemiz evine 10 metre kalmış, avlusuna düşmüş. Korkudan 70 küsur yaşındaki teyzemiz ne yapacağını bilememiş, ağlıyor. Avlusunda taş mevcut, evi de burası. Burada ikamet ediyor. Ben anlamıyorum artık bu taş ocağı ne istiyor? İnsanları öldürmek mi istiyor? Savaşta mıyız biz ya?
Köyümüzü öldürecek yavrum, köyümüzü.
Bu tonlarca ağırlığında kaya parçası bile burada değildi. Yukarıdan indi. Buradaki yaşayan halkın hiçbir huzuru kalmadı. Can ve mal güvenliği çok tehlikede. Buraya bile hiçbir vatandaşımız çıkamıyor. Bir koyununu alıp da 5-10 koyununu o bile çıkamıyor. Çünkü can güvenliği yok. Futbol sahası taş sahası oldu. Makine kaldıramadı tonlarca ağırlığında kayayı. Olur gibi. Evlerimiz, duvarlarımız yarıldı. Biz bir daha ev yapamayız bu ekonomide. Atalarımız sağ olsun.
Şeyimiz olurdu, imkanımız olurdu. Yani bir Atatürk büstünü veya bayrağımızı bir görse şey yapsa elimizde tutanı
Şimdi bir de işte diyor öyle şöyle sonra. Bu taşları hep burada Osman Zolan getirdi makineleri alabildiğini al.
Köyümüz halkı Bayram Aslan'ın çoluk çocuğunun bulunduğu ev patlatmadan dolayı tüm camları efendim 90 santim sıvanın yarıldığı göz önündedir. Halkımız tedirgindir. Teze çocuğu var. Patlatmadan dolayı hepimiz huzursuzuz.
Yavrum bu ocaktan bizim de kafamıza taş yağıyor, evlerimizi göçüreceğiz. Şeyden duramıyoruz zaten göçükten. Bize hani deprem olur gibi evleri sallıyor. Öyle oldu bu yol.
Geçen gün patlamada komple yarıldı. Dört yerinden burası. İç tarafta da var. İçten de yarık, dıştan da yarık.
Burası ne zaman oldu?
Bu bir sefer de olmadı bu. Her kuvvetli atışında aşağı, ilk evvela buradan başladı. Göçe göçe bir yol bu yana geçti.
11 Ekim'de oldu.
Her patlamada
Acık acık göçmeye başladı.
Ana merkez burası. Kaymakamlık, valilik onlar sonraki nokta. Ama işin merkez kaynağı burası. O yüzden bu dilekçeleri buraya veriyoruz. Kolay gelsin, kolay gelsin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Dilekçe teslim edip gideceğiz. Tamam. Kolay gelsin.
Ben sizi Mehmet Kur'an müdürümüzün yanına göndereceğim birinci kata.
Olur. İlk başta bir dilekçe teslim edelim. Ondan sonra tamam.